Fayton, Gogol. B kasabası, süvari alayının gelmesinden dolayı çok şenlenmişti. İnsan orada sıkıntıdan bunalacak gibi olurdu o vakte kadar. Tesadüfen şöyle bir geçerek basık evlerin arasındaki sokağa ters ters bakan kerpiç evlerine bir göz gezdirecek olsaydınız, üzerinize anlatılamayacak bir hüzün çökerdi. İçiniz büyük gaflardan ya da kumardaki büyük kayıplardan sonra duyulan olumsuz eziklikle dolardı. Kısaca insan kendini iyi bulmazdı. Yağmur evlerin sıvalarını dökmüş, beyaz duvarları alacalı bulacalı bir duruma sokmuştu. Damlardan çoğu bütün güney şehirlerinde olduğu gibi sazla örtülmüştü. Belediye başkanı manzaranın güzelliği için epey zaman önce bahçelerdeki ağaçları budatmıştı. Sokaklarda tek bir canlı varlığa rast gelinmezdi. Yalnız vakit vakit bir horoz üstündeki bir karış tozla yumuşak bir yastık halini almış olan yolun bir yanından öbür yanına geçerdi. Biraz yağmur yağsa toz hemen çamura dönüşürdü. Belediye başkanının Fransızlar adını verdiği iribaş hayvanlar gelip sevinç içinde bu çamura uzanırlar, burunlarını havaya kaldırarak öyle böğürürlerdi ki, yoldan geçen gezginlerin atlarını kamçılamaktan başka çareleri kalmazdı. Zaten B kasabasının sokaklarında bir gezgine rastlamak da oldukça zordu. Kimi zaman ama o da çok seyrek olarak sırtında Nankin kumaşından sarı bir redingot, küçük bir arabada un çuvallarının üzerine kurulmuş 11 köylüsü olan bir taşra kibarının peşinden bir tay koşan doru bir kısrağı kırbaçlayarak geçtiği görülürdü. İnsan pazar yerinde bile gönlünü eğlendiremez. Terzinin evi pazar yerine cephesini değil köşesini vermiş, aptal aptal bakmaktadır. Karşısında iki pencereli, cephesi taştan bir bina 15 yıldır bitirilmemiş bir vaziyette duruyor. Sonra belediye başkanının son modaya uygun yaptırdığı kül rengi bir han var. O uzak gençlik yıllarında belediye başkanı henüz öğle uykusuna yatmayı ve akşamları uyumadan önce bir bardak frenk üzümü şerbeti içmeyi adet edinmediği zamanlarda öbür binalara örnek olsun diye bu hanı yaptırmıştı. Geri kalan yapılar saptan samandan ibaret şeylerdi. Alanın orta yerini birkaç işportacı esnafının dükkanları alır, kırmızı başörtülü bir köylü kadını, bir çuval sabun, bir iki kilo acı badem, biraz tüfek saçması, pamuklu kumaşlar, bir de her zaman kapının kenarında halka oyunuyla vakit geçiren iki memur vardı.
Süvari alayı gelince her şey değişti. Sokaklar daha ışıklı oldu. Daha canlı bir hal aldı. Basık evler ara sıra sokaklardan fidan boylu, başı tüylü bir subayın geçtiğini görebiliyordu. Bu subaylar çoğu zaman gidip öteki arkadaşlarını bulurlar, onlarla oturup terfiden, tayinden söz ederler, tütün çeşitlerinden konuşurlar ya da generalden saklı droşkisine iskambil kağıdı çekerlerdi. Bu droşkiye alayın droşkisi demek doğru olur. O kadar çok elden ele geçmiştir. Bakarsınız bir gün bir binbaşının elindedir, yarın bir teğmenin ahırına çekilir. Haftasına bakarsınız o binbaşının emirleri aynı arabayı yağlıyor. Çitlerin üzeri asker şapkalarıyla donatılmış gibiydi. Her zaman birkaç kapının iç tarafında kurşini kaput asılı dururdu. Sokak aralarında bir ayakkabı fırçasının kılları kadar gür, bıyıklı askerlere rastlanırdı. Bu bıyıklar hatta her yerde görünürdü. Elinde sepetlerle kadınlar pazara geldi mi, omuz başlarında o saat bir bıyık peyda olurdu. O zamana kadar olup olacağı iki kişiden ibaret bulunan kasabanın sosyetesini subaylar epey canlandırdılar. Bu iki kişiden biri bir zangoç karısıyla aynı evde yaşayan yargıç, öteki de belediye başkanıydı. Başkan enikonu akıllı adamdı. Bir tek kusuru vardı, sabahtan akşama, akşamdan da sabaha kadar uyuması. Tugay komutanı karargahını B'ye naklettiği zaman bu sosyete hem kalabalıklaştı hem cazipleşti. Ekinlerini, tavşanlarını, hanımefendilerinin siparişlerini düşünen, o zamana kadar kimsenin görmediği taşra kibarları, unutmaya başladıkları iskambil oyunlarını subaylarla oynayıp hatırlamak için kasabaya itibar etmeye başladılar. Güzel bir gündü. Hangi nedenle olduğunu hatırlayamıyorum, general büyük bir akşam yemeği verdi. Ziyafet için dehşetli hazırlıklar yapıldı. Mutfakta işleyen bıçakların şakırtısı da kenar mahallelerden duyuluyordu. Pazarda ne var ne yoksa hepsi toplandı. O kadar ki yargıçla zangoç karısı biraz pelte, biraz çavdar çöreğiyle yetinmek zorunda kaldılar. Generalin büyük avlusu her türlü arabalarla tıklım tıklımdı. Davetlilerin hepsi erkekti. Alayın subayları, civardan gelen bazı çiftlik sahipleri. Bu sonuncular içinde en çok göze çarpan Pitagor Pitagoroviç Çertokutski'ydi. B ilçesinin en parlak kişizadelerinden olan bu adam, seçimlerde en çok gürültü uyandıranlardandı. Generale de bu şatafatlı arabayla geldi. Bir zamanlar süvari alayının gözde parlak subaylarından biriydi. Alayının karargah kurduğu yerlerde baloları, toplantıları kaçırmazdı. Simbirsk eyaletlerinin bütün tombul genç kızlarından bu yolda bilgi edinilebilir.
Şu karışık dediğimiz olaylar cinsinden bir olay sonunda mesleğinden ayrılmak zorunda kalmamış olsaydı, şöhreti şüphesiz öteki eyaletlere de yayılacaktı. Birine tokat mı atmıştı, yoksa birinden tokat mı yemişti pek iyi hatırlayamıyorum. Yalnız bildiğim bir şey varsa alayından çekilmesini rica ettiler. Buna rağmen kendince değerini pek kaybetmedi. Asker biçimi dikilmiş, beli yüksek bir elbise giyiyor, bıyık bırakıyor, mahmuz takıyordu. Kibarlar kendisinin vaktiyle piyade olduğunu sanmasınlar diye. Piyadelerden hoşlanmaz, onlara bir takım alaylı adlar verirdi. Panayırlardan eksik olmazdı. Bu panayırlara bütün Rusya, yani nineler, çocuklar, kızlar, şişman çiftlik sahipleri, insanın düşünde bile göremeyeceği türlü türlü arabalarla gelir, eğlenirlerdi. Bir yerde bir süvari alayının karargah kurduğunu haber almaz mı hemen oraya giderdi. Subayların gözlerinin önünde arabadan aşağı ustaca sıçrar, hepsiyle çabucak ahbap oluverirdi. Son seçimler sırasında kişizadelere güzel bir ziyafet verdi. Kendisini başkan seçerlerse hepsinin işlerini gayet iyi yola koyacağını bildirmişti. Kısacası taşra deyimiyle bir kibar hayatı geçiriyordu. Adam akıllı güzel bir kızla evlenmişti. Kızın 200 can, birkaç bin rublede çeyizi vardı. 6 güzel beygir, yaldızlı kilitler, ehlileştirilmiş bir maymun, Fransız bir vekil harç yüzünden sermaye derhal kediye yüklendi, 200 köylüye gelince bunlara kendi 200'ünü de ekledi, hepsini bir takım ticaret işleri yapmak üzere rehine koydu. Tek kelimeyle şanlı şerefli mükemmel bir çiftlik sahibiydi. Generalin yemeğinde başka taşra kibarları da vardı. Ama onlardan söz etmesek de olur. Öbür davetliler hep alayın subaylarıydı. Bunlar arasında bir albayla oldukça şişman bir binbaşı vardı. İri yarı şişman bir adam olan general subayların da dediği gibi iyi bir amirdi. Kalın, otoriter bir sesle konuşurdu. Yemek pek nefisti. En lezzetli balıklar, avetleri, bıldırcınlar, keklikler, kuşkonmazlar, mantarlar. Hepsi gösteriyordu ki dün akşamdan beri aşçıbaşının gözüne bir damla uyku girmemişti. Ayrıca dört er, ellerinde satırlar, saçlı yemeklerin, pelteli yemeklerin hazırlanmasında bütün gece ona yardım etmişlerdi. Şişeler de çeşit çeşitti. Uzun boyunlu bordo şişeleri, şişman karınlı madera şişeleri, harika bir yaz günü ardına kadar açık pencereler, masanın üzerinde buzla dolu tabaklar, oradan buradan dışarı fırlamış frak önlükleri, generalin sesinin hakim olduğu karşıdan karşıya konuşmalar, şampanya şişeleri, kısacası her şey birbirine uygundu. Yemekten sonra midelerinde boş bir ağırlık duyarak sofradan kalktılar. Hemen pipolarını, çubuklarını yaktılar, ellerine kahve fincanlarını alarak taraçaya geçtiler.
General güler yüzlü, zarif tavırla genç yaverine, "İşte şimdi tam zamanı dostum," dedi. "Sana zahmet şu kısrağı buraya getiriversene. Siz de düşüncenizi söyleyin baylar." General burada piposundan bir nefes çekti. Daha yeterli derecede bakılamadı. Ne yaparsınız, bu musibet yerde doğru dürüst bir ahır yok ki. Ama ne hayvan, iyi bir hayvandır. Çoktan beri mi bu hayvan zatı devletlerinizde bulunuyor? Pek çok olmadı. 2 yıl önce aradan almıştım. Zatı devletleri burada mı terbiye ettiler yoksa terbiye edilmiş mi aldılar? Burada, burada. Bu sözlerin üzerine general bir duman bulutu içinde kayboldu. Tavladan dışarıya bir asker fırladı. Bir nal sesi işitildi. Beyaz gömlekli, kapkara bıyıklı başka bir asker göründü. Ürkek bir atı yularından tutmuş çekerek getiriyordu. Hayvan sert bir hareket yaptı. Başını birden kaldırarak yere çömelmiş olan askeri bıyıklarıyla beraber havaya kaldıracaktı. Asker atı evin önündeki taraçaya doğru çekerek "Yavaş yavaş Agrafena Ivanovna" dedi. Kısrağın adı Agrafena Ivanovna'ydı. Güzel bir güneyli kız gibi hoyrat ve sağlıklıydı. Nallarıyla taraçanın kenarına vurdu ve birdenbire durdu. General piposunu bırakarak keyifli keyifli Agrafena Ivanovna'yı seyretti. Albay bizzat taraçanın basamaklarından inerek Agrafena Ivanovna'yı burnundan yakaladı. Binbaşı geldi, bacağını okşadı. Öteki davetliler hayran hayran dillerini şapırdattılar. Çertokutski de indi, arka tarafından hayvana sokuldu. Asker, gemi elinden bırakmadan esas duruşu aldı. Davetlilere yiyecekmiş gibi baktı. Çertokutski, "Çok güzel bir at," dedi. "Yürüyüşünün nasıl olduğunu sorabilir miyim zatı devletlerinden?" "O, yürüyüşü fevkalade. Yalnız şu aptal sağlık memuru bir takım haplar verdi de 2 gündür hayvan durmadan hapşırıp duruyor." Çok güzel, güzel hayvan. Zatı devletlerinin hayvanlarına uygun bir de arabaları vardır tabii, değil mi? Araba mı? Bu bir binek hayvanı ama. Malum, malum. Yani zatı devletlerinin öbür atlarına göre bir arabaları olup olmadığını sormak istemiştim. Ha, doğrusu arabadan yana biraz fakirim. Şu yeni çıkan seyahat arabalarından bir tane almak isterdim. Şimdi Petersburg'da olan erkek kardeşime yazdım ama gönderip göndermeyeceğini henüz bilmiyorum. Bu arada albay da söze karıştı. Bana kalırsa efendimiz, Viyana'dan başka yerde güzel araba bulunmuyor. Çok doğru. Çertokutski, evet efendimiz, bende çok güzel bir Viyana arabası var dedi. Onunla mı geldiniz? Yok, hayır, bu bir şey değil. Şuraya buraya giderken kullanırım. Oysa öteki tüy gibi hafiftir. İçine bir kuruldunuz mu sanki nineniz sizi beşikte sallıyor sanırsınız. Ya çok rahat demek. Son derece rahat. Ne yastıklar ne yaylar, seyretmeye doyamazsınız. Mükemmel, mükemmel.
Aynı zamanda da geniş. Bir benzerini asla görmedim efendimiz. Ben askerken çekmecelerine 10 tane rum şişesi, 20 paket tütün, 6 kat üniforma, çamaşır, 2 tane de çok uzun çubuk koyardım. Sandığına ise koca bir öküz sığar. Mükemmel, mükemmel. 4000 rubleye aldım efendimiz. Bu fiyata göre çok güzel olmalı herhalde. Kendiniz mi ısmarladınız? Hayır efendimiz, iyi bir rastlantıyla elime geçti. Çocukluk arkadaşlarımdan biri satın almıştı. Yaman adamdır. Zatı devletleri kendisiyle ne güzel anlaşırdınız. Onunla kardeş gibi yaşardık. İçtiğimiz su ayrı gitmezdi. Arabayı kendisinden bir iskambil oyununda kazandım. Zatı devletleri yarınki öğle yemeğini evimde yemek şerefini bahşederler mi bendelerine? Bu vesileyle kendilerine arabayı da gösterirdim. Ne diyeyim bilmem ki, yalnız olmaz da hani subay arkadaşlarımla birlikte gelmeme izin verir misiniz? Rica ederim, sayın subaylarınızı da özellikle davet ediyorum. Sizleri evimde görmekle şeref duyacağım efendim. Albay, binbaşı ve öteki subaylar saygıyla eğilerek kendisine teşekkür ettiler. Bana kalırsa efendimiz her şey satın alındı mı en iyisinden alınmalı. Aksi halde parayı sokağa atmış olursunuz. Yarın teşrif buyurduğunuz vakit size çiftliğimde yaptığım bazı yenilikleri de gösteririm. General ona baktı ve gene ağzından bir nefes duman çıkardı. Çertokutski davetinden çok memnundu. İçinden türlü türlü salçalar, hamur işleri ısmarlıyor, subaylara neşeli neşeli bakıyordu. Onlar da bakışlarından ve selama benzeyen hafif beden hareketlerinden anlaşılacağı gibi kendisine iltifatlarını arttırdılar. Çertokutski serbest bir tavır takındı. Sesi derin memnunluğunun belirtisi olarak yumuşadı. Zatı devletleri evin hanımıyla da tanışacaklar. General bıyıklarını okşayarak "Çok mutlu olurum" dedi. Çertokutski ertesi günkü ziyafetin hazırlıklarıyla ilgilenmek için hemen çıkıp evine gitmek istemişti. Hatta şapkasını bile almıştı. Ama nasıl oldu bilmiyorum, biraz gecikti. Tam o sırada whist masasına oturmakta epeyce kararsızlık gösterdi. Ama subayların ısrarı karşısında reddederse hareketinin görgü kurallarına aykırı düşeceğini düşündü. Oturur oturmaz önünde bir bardak punç gördü. Dalgınlıkla bir hamlede bütün bardağı yuvarladı. İki el oyundan sonra kolunun altında bir bardak punç daha gördü. Yeni bir dalgınlıkla onu da yuvarladı. Gerçekten baylar artık benim çekilmem gerekli demeyi de unutmadı. Bununla birlikte yeni başlayan oyuna girdi.
O zamana kadar genel olan konuşma parçalanmaya, küçük dağınık konuşmalar halini almaya başlamıştı. Oyun oynayanlar oldukça sessizdiler ama öteki davetliler onların aksine bir kenara çekilmişler, divanların üzerinde gevezelik edip duruyorlardı. Bir köşede bir yüzbaşı dişlerinin arasında bir pipo, altında bir yastık, can kulağıyla kendisini dinleyen bir kalabalığa oldukça büyük bir kolaylık ve akıcılıkla başından geçen aşk serüvenlerini anlatıyordu. Elleri iki iri patatese benzeyen son derece tombul bir taşra kibarı tatlı tatlı bakarak onu dinliyor, ara sıra da kısacık kolunu arkasına atarak tabakasını çıkarmaya çalışıyordu. Başka bir köşede süvari bölüğünün talim ve terbiyesi konusunda hararetli bir tartışmaya tutuşmuşlardı. Kız yerine iki defa bacak oynayan Çertokutski ikide bir konuşmaya da karışıyordu. Sorularının konuşulan şeylerle hiç de ilgisi olmadığı halde oturduğu yerden bağırıyordu. Hangi yıl? Ya da hangi alayda? Sonunda yemekten birkaç dakika önce oyun bitti. Oyun üzerine konuşmalar gene de sürüyordu. Oyundan herkesin kafası şişmişe benziyordu. Çertokutski epeyce kazanmıştı. Bununla beraber hiçbir şey almadan kalktı. Bir süre mendili olmayan bir adam haliyle bekledi, oturdu. Sofra hazırlandı, pek tabii şaraplar boldu. Çertokutski sağında bir şişe, solunda bir şişe görünce kendini pek de farkında olmadan bardağını doldurmak zorunda hissetti. Sofrada uzun ama biraz da garip konuşmalar başladı. 1812 savaşında bulunmuş olan ihtiyar bir savaş hikayesi anlattı. Sonra ne hikmettir bilinmez bir sürahi kapağını alıp pastanın içine batırdı. Dağılabildikleri zaman saat gece yarısından sonra 3'ü bulmuştu. Arabacılardan bazıları efendilerinin kollarına girip onları sepet gibi arabalarına atmak zorunda kaldılar. Çertokutski arabasının içinde bütün kişizadeliğine rağmen öyle bir sallandı, öyle derin derin selamlar veriyor, komutanın huzurunda başını öyle eğiyor ki, bıyıklarında kalan iki tane dul kadın otunu eve kadar getirdi. Eve geldiği zaman herkes uyumuştu. Arabacı güç bela oda hizmetçisini bulabildi ama oda hizmetçisi efendisini aldı, salondan geçirdi, orada bir hizmetçi kadına teslim etti, onun yardımıyla Çertokutski güç bela yatak odasına girdi. Kar gibi beyaz bir gecelik içinde büsbütün güzel görünen genç karısının yanına uzandı. Kocasının yatağa düşüşü onu uyandırmıştı. Biraz gerindi, kaşlarını çattı, gözlerini 3 defa kırpıştırdıktan sonra tamamıyla açtı. Yarı kızgın, yarı gülümser bir eda ile baktı. Kocasının bu sefer hiç de okşamak niyetinde olmadığını görünce, can sıkıntısıyla tekrar öte yana döndü, taze yanağı kolunun üstünde hemen uyudu.
Evin genç hanımı köyde erken denemeyecek bir saatte uyandı. Kocası durmadan horluyordu. Kendisinin aşağı yukarı sabahın 4'üne doğru eve geldiğini hatırladı. Bunu düşünerek de uyandırmaya kıyamadı. Kocasının Petersburg'dan getirttiği terlikleri giydi, sırtına da bir çağlayan gibi dökülerek vücudunu saran sabahlığı aldı, tuvalet odasına girdi. Orada kendisi kadar taze suyla yıkandı, sonra da gelip aynasının önüne yerleşti. Hemen anlamıştı ki bu sabah hiç de fena değildi. İlk bakışta pek önemli görünmeyen bu hal onu her zamankinden 2 saat fazla ayna karşısında durmak zorunda bıraktı. Sonunda kalktı, çok sevimli bir tarzda giyindi. Hava almak üzere bahçeye çıktı. Hava bütün güzelliğini takınmış gibiydi. Ancak güzel bir güney gününde görülebilecek bir hava. Ta tepeye gelmiş olan güneş yalımlı ışıklar gönderiyor, onun ısısıyla yanan çiçeklerden 3 kez daha baygın bir koku dağılıyor, sık koyu gölgeli ağaçlar altında dolaşmak insana serinlik veriyordu. Evin güzel hanımı vaktin öğle olduğunu, kocasınınsa hala uyuduğunu tamamıyla unutmuştu. Bir aralık bitişik ahırda öğle uykusuna yatmış olan iki arabacıyla bir uşağın horultuları kulağına çalındı. Kendisi büyük yola çıkan gölgeli yolda oturmuştu. Dalgın, ıssız yola bakıyordu. Ansızın uzaklarda beliren bir toz bulutu dikkatini çekti. Bir bakışta birçok arabalar gördü. Önde 2 kişilik hafif bir arabanın içinde kocaman apoletleri güneşte pırıl pırıl yanan general, onun yanında da albay vardı. İlk arabayı 4 kişilik ikinci bir fayton izliyordu. Binbaşı ve generalin yaveriyle daha 2 subay bunun içindeydiler. Sonra alayın ünlü arabası geliyordu. Bu seferki sahibi şişman binbaşıydı. Arabanın arkasından 4 kişilik bir bonvoyaj göründü. İçinde 4 subay oturmuş, beşincisi de ötekilerin dizlerine oturmuştu. Bonvoyajın arkasında 3 tane çok güzel doru bir atın üzerinde ilerleyen 3 subay daha fark ediliyordu. Evin sahibi hanım, acaba bize mi geliyorlar diye düşündü. Aman ya Rabbi, işte köprüye saptılar. Bir çığlık attı, kollarını kaldırdı. Tarlaların, çiçeklerin arasından doğru kocasının odasına koştu. O hala mışıl mışıl uyuyordu. Kadın onu kolundan tutup sarsarak, "Kalk, kalk çabuk" diye bağırdı. Çertokutski gerinerek hiç gözlerini açmadan uyku sersemi, "Ah" diye mırıldandı. "Kalk şekerim, çabuk, çabuk misafirler geliyor." Misafirler mi? Ne misafiri? Bu kelimelerden sonra Çertokutski burnuyla anasının memesini arayan bir buzağının böğürmesine benzer bir ses çıkardı. Uzat boynunu cicim, öpeyim bir defa. Şekerim kalk, generalle subaylar bize geliyorlar. Ah aman yarabbi, bıyığında da dul kadın otu var. Ha, general mi?
Ne vakitte kalkmış? Peki ama Allah Allah, niçin beni uyandırmadınız? Yemek hazır mı bari? Ne yemeği? Söylemedim mi? Yo, sen sabahın 4'ünde geldin. Sana bir sürü şeyler soracak oldum, hiçbirine cevap vermedin. Seni uyandırmaya da kıyamadım şekerim. Gece hiç uyumamıştın. Bu son sözleri nazlı, cilveli bir edayla söylemişti. Çertokotski gözlerini açtı, yıldırımla vurulmuşçasına bir iki dakika hareketsiz kaldı, sonunda edebi erkanı bir yana bırakıp don gömlekle yataktan fırladı. Tuh, olur aptal, olur eşek değilim diyerek kafasına vurmaya başladı. Onları yemeğe davet ettim. Ne yapmalı şimdi? Uzaktalar mı daha? Bilmem, herhalde şimdi gelirler. Sevgilim sen saklan. Hey, kimse yok mu? Hey kız, git söyle. Korkma canım, subaylar gelecek. Onlara diyeceksin ki efendi sabahleyin çıktı, yarına kadar gelmez, anlıyor musun? Bütün hizmetçilere tembih et. Çabuk, çabuk koş. Bunun üzerine robe de chambre'ını giydi. En emin yerin olacağını düşünerek saklanmak üzere arabalığa koştu. Ama arabalığın köşesinde durunca oradan da beni kolayca görürler diye düşündü. Ha, burası daha iyi dedi. Hemen yanı başında duran faytonun basamağına bastı. Kendini arabanın içine attı, kapıyı kapattı. Robe de chambre'ın içinde büzüldü. Daha çok emniyette olmak için de faytonun körüğünü ve muşambasını üzerine indirdi. Bu sırada faytonlar kapıya gelmişlerdi. General arabasından silkinerek indi. Arkasında şapkasının tüyünü düzelterek albay, şişman binbaşı da kılıcı koltuğunun altında arabasından atladı. Sonra Bonvoyage'daki zayıf vücutlu teğmenlerle dizlerine oturttukları az teğmen indiler. Nihayet at üstünde gelen üç subay da indi. Kapının eşiğinde beliren bir uşak, "Efendi evde yok" dedi. "Nasıl, yok mu? Ama herhalde yemeğe gelecektir, değil mi?" Hayır, gelmemek üzere gitti. Yarın bu saatlerde ancak gelir. Hoppala, bu nasıl olur? Albay gülerek, "Amma da iş ha" dedi. Söze tatsız bir yüzle tekrar general başladı. Peki ama ne yapacağız şimdi? Madem ki bizi kabul edemeyecekti, ne diye davet etti o halde? Genç bir subay, "Gerçekten efendimiz, insan nasıl insan olur da böyle bir iş yapabilir anlayamıyorum" dedi. General, "Ha?" dedi. Küçük rütbeli subaylarla konuşurken hep böyle yapardı, adetiydi. Diyorum ki efendimiz, bu tarzda hareket edilmez. Elbette, bir engel mi var? Haber verirsin ya da hiç çağırmazsın. Efendimiz dedi albay, bize de dönmekten başka yapacak iş kalmadı. Ha evet, ama durun, faytonu olsun görebiliriz. Herhalde onu da beraber götürmedi ya. Hey ahbap, baksana buraya. Buyursunlar efendimiz. Sen herhalde seyissin değil mi? Evet efendimiz. Efendinin şu son zamanlarda aldığı faytonu bize göstersene. Lütfen benimle arabalığa kadar zahmet ediniz.
Generalle bütün subayları arabalığa doğru ilerlediler. İşte efendim, yalnız bir dakika, biraz karanlıkta duruyor. Aydınlığa çıkarayım da öyle görün. İyi iyi, görüyoruz. Generalle subayları faytonun etrafını dolaştılar. Tekerlekleri, yayları iyiden iyiye muayene ettiler. Ama ben bunda hiçbir üstünlük göremiyorum dedi general. Bayağı bir fayton. Albay bütün bütün körükledi. Her şey alelade, güzel bir tarafı yok. Söze bir genç subay daha karıştı. Bana öyle geliyor ki efendimiz 4000 ruble edecek gibi görünmüyor. 4000 ruble mi? Yarısı bile etmez. Yoksa içinin bazı özellikleri mi var? Ahbap, kaldır bakalım şu muşambayı. Robdöşambrının içinde acayip bir şekilde iki büklüm Çertokutski ortaya çıktı. General şaşırmış bir halde, "Aa, siz burada mısınız?" dedi. Sonra faytonun kapısını vurdu. Muşambayı tekrar Çertokutski'nin üzerine örttü. Subaylarıyla birlikte çıktı gitti.